Sıcağı burada günde en az 3 saat eşeğin sırtında kafamdan geçerdi. Üzüm satmaya gider gelirken. Satmaya giderken tabii gece saat 1 gibi kalkar eşeklere <laughs> yüklerdik.
Radar var mı yolda?
Hangi radar?
Nerede olsa radar var. Radar size mi?
Peki ne kazanıyordunuz?
Hocam anılarınız canlandı mı şu anda gözünüzde?
İşte ne kazanıyordum? Ne bileyim, Tahsin abi de amcan, o da zaman zaman katılırdı.
Evet.
Üzümü en çok <clears throat> ben pahalıya satardım. Pahalıya satma nedenim de ben küçüğüm diye köyden gelen insanlar için de üzüm satmaya giden insanlar için de en küçük bendim. Küçüğüm diye benden 2 kuruş, 2,5 kuruş daha fazlaya <laughs> alırlardı. O da şeyleri kızdırırdı, komşuları kızdırırdı. Bu küçücük çocuk ama bundan daha fazlaya, daha pahalıya alıyorlar bu şeylerin, şehirlilerin şeyi nedir, ticaret bilgisi nedir diye. Öyle bir konuşurduk. Tabii Babuktu'nun sabahın 4.30'unda 5'inde serin, soğuk bir havası olurdu. Boztepe'den Babuktu'ya inince hep irkilirdik. Yol boyunca ciddi biçimde sıcak olurdu. Yüklerimizi Şire pazarına, hayvanları orada sandıklara indirir. Sonra hayvanları <clears throat> Yahya'nın hanına, Arasa'nın yanında olan hana götürür. Oraya bağlardık. Torbalarını kafalarına geçirir. İşte biraz da su verir önüne. Dönüp <clears throat> sandıkların kapağını açar. Satılmasını, gelen müşterileri beklerdik. Satılmasını beklerdik. Onlar satılır gider. Sonra sandıkların boş olarak gelmesini beklerdik. O arada da Şire pazarında seyyar kebapçılar vardı. O kebapçılarda Adana kebabı yerdik sürekli. Herkes öyle yerdi. Tabii oradaki şeyleri anlatmak, tadını anlatmak mümkün değil. Hep etler kekik kokardı. Gerçekten farklı bir tadı vardı.
Daha sonra sandıklar gelince
Bundan sonra
Hı hı.
köprüden sonrası direkt.
tekrar
Yani bizim
hayvanı şeyden, handan alıp sandıkları yükler ve yola koyulurduk ama bu hiçbir zaman 12'den önce olmazdı. Yani saat 1 gibi mutlaka yola çıkmış olurduk. Bazen 12 gibi çıkmış olurduk. İşte şehirle köy arasındaki süre 2-2,5 saat kadar sürerdi. O 2,5 saatlik süre bu Ağustos'un sıcağı beynimizden geçerdi. Uykusuz eşeğin sırtında oturuyorsun. Kafanda 35 derece, 40 derece sıcaklık. Halimiz buydu. Bundan nasıl kurtulacağız, nasıl yapacağız diye aklımıza fazla bir şey de gelmezdi.
Bu sırada okula da gidiyordunuz, değil mi?
Evet, ilkokula gidiyordum, ortaokula gidiyordum, liseye gidiyordum. Yani ilkokula giderken, 5. sınıftayken başladım. Herkes benimle dalga geçerdi. Bir taraftan da beni herkes kollardı. Çünkü küçük çocuktum. Yani hem benden üzüm alacak olan insanlar, şehirdeki manavlar, market sahibi insanlar öyle şey gözüyle bakardı. Öyle koruyucu, kollayıcı gözle bakardı. Hem de köyden birlikte çıktığımız abilerimiz, amcalarımız onlardan İhsan bir yerde kalmasın, başına bir şey gelmesin diye böyle bakarlardı. Ben de onların ilgisiyle, sevgisiyle büyüdüm. Yolumu öyle sürdürdüm gitti. Şimdi dağların, bayırların olduğu yerler şehir olmuş.
Hmm.
Şehirler olmuş, villalar olmuş, apartmanlar olmuş. Hiçbir zaman asla aklımıza getiremeyeceğimiz şeyler olmuş.
Eviniz nerede hocam hatırlıyor
Ve evet, daha çok var, doğru. Yaşam ne kadar farklı, farklı hale gelmiş. Ah, ah.
Herhalde tarihin en hızlı değişim sürecini mi yaşıyoruz desem. Geçmişteki hikayeleri dinleyince.
Ben evet, bunları dinleyip tabii dedelerimden, babamdan, dedelerimden dinlediklerim vardı. Onların hayatında böyle şeyler, değişiklikler olmamış.
Olmamış, evet.
Özellikle dedelerimiz Askere gitmişler. Bir daha mesela iki tane dedemden ne ölüm tarihleri var, ne bilgileri var, ne mezarları var, ne dönüşleri var.
Sağ serbest. Evet, tamam.
Onlar askere gitmişler, o kadar.
<laughs> Evet, tek yönlü.
Bir tanesi Paşa Osman, bir de Osman dedem, ikisi de. Hayatlarında hiçbir şey değişmemiş. Hep yoksulluk içinde geçmiş. Hayatları kıtlık içinde, yoksulluk içinde, harp içinde geçmiş. Biz 1940'lı yılların İkinci Dünya Harbi'nin sonundaki kıtlık dönemlerini,
Solda Hocam.
Hı.
yoksulluk dönemlerini yaşadık ama 60'tan sonra, özellikle 80'den sonra varlık dönemini, hele 2000'li yıllardan sonra da daha
Burası bizim köyümüzün mezarlığı. Kavşaktan sonra burası.
Türkiye ilk ekonomisi 20 büyüklüğünde olan ülkenin arasına girdi.
Alemi de var burada.
Tabii bunları
Mezarlığı var.
30 sene önce, 40 sene önce, 50 sene önce tahmin etmenin ne imkan ne de ihtimali vardı.
Biz 9 Mart'tayız. 7 Aslında normalde bir belediye şey. Büyükşehir olunca Malatya Yeşilyurt'a bağlı.
Küçük Küçüklüğümüzde
Diye de bağlı 9 tane ocağımız var. Yani bizim göçümüz şu gideceğimiz yere kadar dayanıyor yani. Çok büyük bir
ekspres ve posta istasyondan geçerdi.
Burası değil merkezi. Eski belediye binası.
Onlar yolcu taşırdı, ekspres trenleri,
Evet.
yolcu posta
Karşıya geçeceğiz. Tekrar.
trenleri. Çocuklarla hep merak ederdik.
Senden bir su alalım böyle geçelim.
Bu insanlar nereye gidiyor, nereden geliyor, nereye gidiyor?
Sen solda bir yerde alırız.
Acaba bizim dışımızda başka yerleşim yerleri var mı diye, varmış.
Evet.
Bunlar nasıl yaşıyormuş diye merak ederdik.
Hocam buraları hatırlıyorsun.
Mehmet abinin evi burası, cenaze yeri burası.
Ah, şimdi bildim.
Hı.
Buraya geldi öyle mi?
Aha. Burada yaşıyorlar şu an. Evet. Neyse siz anlatın.
Mehmet Karataş'ın babası rahmetli
Burası ortaokul.
Ahmet Turan mıydı?
Ahmet Turan, evet.
Ahmet Turan amca, o da bize gençliğini anlatırdı. 1920'li ve 30'lu yılları anlatırdı.
Evet.
Malatya'dan İstanbul'a gitmek 3 hafta çeker derdi. Ahmet Turan amca Malatya'da ilk otomobil ehliyeti olan insan imiş. Kendisi öyle derdi.
Hocam şu bina sağlık ocağımız. Şöyle göster.
Ha, evet.
Elinize sağlık. Epey para verdiniz.
Evet hocam. Yani orayı
Organize ettiniz.
Evet.
İşte Malatya'dan İstanbul'a gidişlerin 3 hafta sürdüğü bir zamandan
kavşağa geleceğiz sağa.
evet bir saatlik süreye indi.
<laughs> Evet.
Atla mı 3 hafta
Uçakla.
Uçakla.
sürüyormuş?
Evet.
Evet.
Pardon.
Kamyonla mı ne?
3 ay mı?
Hayır. Kamyon yok. Ne kamyonu ne at arabası. Atla. Ne kadar zahmetli yıllar, ne kadar zor yıllar insanlar için.
Evet.
Anılar böyle Dilek yolunda.
<laughs>
Şurada da su alalım evet.
Şuradan su alayım.
Su dışında bir şey isteyen var mı abilerim?
Teşekkürler, sağ olun, var olun.
Sevilen
Yok, teşekkür ederiz.
Benim ben size bozuk para.
yok canım. O kadar da değil yani.
Peki.
Bozuk var yani, bayağı bir var.
Efendim?
Bayağı bir onun için dedim, cep dolu.
İhsan Hoca'yla yolculuk. İlk defa <laughs> böyle anılarla yolculuk. Hocam anlatın, güzel oluyor.
Anılarla.
<laughs> Nerede bulacağız böyle zaman dilimini?
Ama <laughs> doğru.
Bulamayız ki. Ya istesek de o kadar zaman ayıramayız.
Biriktire biriktire cep dolu.
Anılar birbirini kovalıyor. Öyle geldikçe işte bir sinyal gelince arkasından anılar geliyor.
Evet. Hocam Orhan dayım sizinle herhalde aynı dönemde mi okudu? Ya da size ders mi veriyordu? Öyle bir hikaye var mı? Yani hastalanmasaydı Orhan dayım, o da <laughs> yani Dilek'in ilk okumuş insanlarından olacaktı diye düşünüyoruz.
Doğru. Orhan çok ciddi biçimde zeki olan bir insandı.
Evet.
Zaten şeyler böyle. Erdoğanlar böyle. Erdoğanlar şey bir soy. Öyle ciddi zeki bir soy.
Hı hı.
Onların nereden geldiğini, ne
Teşekkür ederim.
Sağa dönelim ondan sonra.
olduğunu bilmiyoruz ama
Hadi. Şey buraya koyayım.
ciddi biçimde zeki, zeki bir aile, zeki bir soy.
Ha içerim.
Sağa döneceğiz.
Orhan benim
Sağa dönecekler. Şuradan gidecekler. Neyse.
Ha, o yol kötü diye
şeyden
Tamam.
geçiyor.
Dikkatli ol.
ortaokuldan arkadaşım.
Hı hı.
Kamera yoksa dönüyor mu ya?
Hı hı.
Ortaokuldan arkadaşım ama
Dur dur. Kamera yok.
Ya, tehlikeli. Aman aman aman.
Tamam. Tamam, gördüm.
aynı sınıfta olmadık ancak aynı zamanda olduk.
Hı hı.
Aynı zamanda yıllarda gidip geliyorduk.
Hı hı.
Malatya Dilek arası.
Hı hı.
İşte kader, bilmiyoruz. Orhan sağlık sorunu nedeniyle devam edemedi. Bölündü.
Teşekkür ederim.
Ama ciddi biçimde zeki bir insan. Eğer hayatını sağlık nedenleri ile eğitimini aksatmasaydı, devam etseydi herhalde Dilek'in şimdi örnek olacak eğitimli insanlarından biri olacaktı. Ciddi biçimde bizim bir yakın büyüğümüz, arkadaşımız ve çok eğitimli insan olacaktı.
Evet.
Yol gösterenimiz olacaktı.
Evet.
Kader bilmiyoruz.
<laughs>
Her birimize farklı roller veriyor.
Evet.
Her birimiz kendimize ait olmayan farklı bir rolü canlandırıyoruz. Karakteri canlandırıyoruz.
Evet.
Böyle devam edip gidiyor.
Orhan dayım hasta olmasına rağmen gene insanlara dokunmaya devam etti. Babam beni okula göndermiyordu ilkokuldan sonra. Dayım gizliden kaydetti ortaokula. <laughs> Sonra bir hafta dayımlardan gidip geldim, sonra ortaya çıktı. <laughs> Zorla zorla. Öyle gene hayatlara dokundu yani. Okumamda Orhan dayım çok şey yani Allah rahmet etsin diyelim.
Evet, şeyin değerini bilen insan, yani akıllı insan, zeki insan her zaman akıllıdır, zekidir.
Evet, eğitimin.
Doğrunun ne olduğunu, geleceğin nasıl olacağına doğru biçimde karar veren insandır. Pozisyon alan insandır. Bunun sağlık nedeniyle şöyle ya da böyle olması
Bak.
o beyin fonksiyonlarını değiştirmiyor. Yani akıllı olan insan akıllıdır. Kısaca söylemek gerekirse.
Evet.
Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin?
Evet.
Hamdolsun, iyiyiz. Yarın saat 10-11 gibi sağlık ocağına geçebilirsin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Şey bir şey anlatayım da şu an aklıma geldi espriyle birazcık. İnsaf abla <laughs> rahmetli geliyordu. Yani bize geliyordu sağ olsun. Çok da seviyorduk.
Hiç olmadı şey.
O da bizleri seviyordu. Başım ağrıyor falan diyordu. Hacı bonbon şekerlerini <laughs> şişeye koyuyor, veriyordu. Bu çok iyi ağrı kesici.
O hanımefendi alır.
Onu yiyordu, iyileşiyordu. <laughs> Böyle bir şey geldi aklıma şu an.
Tamam.
Hacı muzipti. Öyle bir hikaye.
Olması lazım. Evet.
Evet.
Tamam, size sağlıklı inşallah.
Allah razı olsun.
Biz birbirimize aile olarak farklı biçimde bağlıydık.
Evet.
Yani bibimin <clears throat> bana olan sevgisini, ilgisini herhalde hiç kimseden görmedim.
Babaannemden bahsediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ve kimse de o ilgiyi, o sevgiyi hali hazırda yakınlarına göstermiyordu. Yani başka bir ifadeyle bibim beni ve diğer kardeşlerimi de hiçbir zaman kendi çocuklarından ayırt etmedi. Hatta bize daha çok ilgi gösterirdi, daha çok severdi.
Allah razı olsun.
Yani babana, amcana göstermediği ilgiyi bize gösteriyordu, sevgiyi gösteriyordu desem abartı değil.
Evet.
Biz öyle bir sevgi ortamında büyüdük. Şimdi çocuklarımıza, akrabalarımıza, yakınlarımıza bu ilişki kısmet olmuyor. Olmuyor çünkü birbirimizden uzağız, uzak yaşıyoruz. Hayatlarımız bölündü.
Evet, teknolojinin
Birbirimizi evet göremiyoruz, birlikte büyüyemiyoruz. Anılarımızı birlikte oluşturamıyoruz. Yaşam biçimi bizi yalnızlığa itti. Kalabalık içinde yalnız yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu ciddi biçimde yaşam değişikliği getiriyor ve birbirimizden kopmamıza neden oluyor, kopuyoruz.
Hanımefendi telefonuna ulaşamadım. Mahmut Bey'in telefonu var.
Tabii gelecekte nasıl bir topluluk ortaya çıkacak, onu şimdiden kestirmek ciddi biçimde zor. Akrabalık ilişkileri ciddi biçimde azalacak. Daha çok herhalde ekonomik ilişkiler insanları birbirine bağlayan faktör olacak.
Maalesef.
Öyle görünüyor.
Maalesef.
Sosyal ilişkilerin boyutları değişecek, yoğunluğu değişecek. Bu neslin büyümesiyle ortaya çıkacak ilişkiler öyle canlanacak diye düşünüyorum.
Hı. Evet. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Küçük bir röportaj oldu.